Kanal Alfa Ailesi, herkese selamlar. Bugün keyifli bir sohbetimiz olacak. Bu kanal açalı bir yıl oldu olmadı.
O civarda bir yıldır.
Bir yıldır hani aktif olarak kullanmaya başladık.
Aha.
Bunun öncesinde takip ettiğimiz spor kanalları vardı. Eğlence amaçlı izlediğimiz sporcular vardı. Size yararlı olabilecek bu kanalları hem anlatacağız, detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.
Hem eleştiri videosu gibi olacak biraz daha.
Aynen, eleştiri yaptıklarımız, beğendiklerimizi hepsini söyleyeceğiz.
Ya beğenmedim. Evet. Eskilerden başlayalım o zaman. İlk olarak Genç ve Fit vardı.
Abi bu genç ve fiti 25 yaş grubu bence çok iyi bir şekilde izledi, sporla ilgilenen, fitnessla ilgilenen.
Aynen.
Bu adamlar bu işe ilk zehirli oku atan adamlar. Rap'te Sagapale Ceza neyse fitness kanallarında, Türk fitness kanallarında bu tarz içerik üretme konusunda da genç ve fit o.
Aynen. Şu an sadece geçen bir tekrar geri dönüyoruz diye video çektiler ama gene video atmıyorlar. Sadece çok uzun dönem bir ara verdiler. O da muhtemelen bence ikisi birbiriyle tartışmış olabilir. O yüzden.
Ya bilmiyorum ama yurt dışında yaşıyor sanırım biri.
Aha.
Bir de adamların çok akıcı konuşuyorlar.
Tam bilmiyorum.
Eski videoları bizim gibi kötü değil.
Diksiyonları güzel, evet.
Eski videoları çok kaliteli abi. Hani çok güzel bilgiler var.
Aynen.
Bunlara açıp izleyebilirsiniz. 5-6 sene öncesine olmasına rağmen ama tabii yurt dışında yaşayıp o aynen abi adamlar iyi makaleleri okuyup ya Türkiye'de herkes bodybuilding ağırlık kaldırırken bu adamlar metabolik antrenmanları, işte mobilite egzersizlerini, stretching egzersizlerini işte hepsini detaylı bir şekilde anlatıp video çekti.
Eskiye rağmen kaliteli yani. Eskilerden gene devam edelim o zaman. Ağır Sağlam var. Hepimizin bildiği Furkan.
Ya eski de değil aslında. Yani şu anda eski ama şu anda çok popüler olan bir adam.
Eskiden beri yapıyor evet. Tabii tabii, şu an hala popüler olan birisi.
Abi benim ağır sağlamla ve benim yaş grubumun hepsinin böyle benzer bir anısı vardır. Ben futbolu bıraktım. İşte Bessu'ya başladım. Spor akademisine. Fitness'a da başladık. Araştırmaya başlıyoruz tabii, videolar, antrenmanlar, fitness'a başladık.
Aynen.
Nasıl daha iyi geliştirebilirim diye. Bir gün bir açtım videoyu. Karşımda bir tane çocuk var abi. Yani çocuk ip gibi ince, tamam mı? Furkan bir de konuşurken hep ilk videolarında, şimdi onu yapmıyor, böyle bir yutkunuyormuş gibi konuşuyordu.
Aynen.
Çok böyle itici geldi. Dedim içimden, kardeşim dedim sen dedim git biraz ekmek ye, hacim al. Ondan sonra bu videoları çek.
Aynen.
Gel zaman git zaman belli bir süre sonra işte araştırmaya devam ediyorum. Bir konu hakkında çok fazla içerik de yok o zaman. Abi yine Furkan bir video çekmiş, atmış.
Aynen.
Ulan dedim bu sefer dinleyeceğim. Bir açtım, çocuk gerçekten iyi anlatıyor.
İyi anlatıyor.
İşte makaleleri bulmuş, paylaşmış. Çok kaliteli içerik üretmiş. O zaman dedim ki abi insanlar hakkında ön yargılı olmamak lazım.
Aynen.
Ki adama lakap taktılar vitaminsiz Furkan diye.
Vitaminsiz Furkan diye, aynen.
Abi vitaminsiz dediler adama. Adam şu an herkesi yargıladı.
Şey yaptığı fizik.
Yani fiziğini toparladı.
Aynen.
Ağır sağlam kanalını aldı. Zirveye taşıdı.
Aynen. Tabii.
Kahve satıyor.
Yani aslında kendini biraz da zorla da olsa kabul ettirdi diyebiliriz.
Zorla değil abi, adam yaptığı şeyleri doğru yaptı, herkes kabul etti.
Aynen. Yani bizim mesela bu camiada var ya işte hani sen nasıl bir fiziğin var ki hani ne anlatıyorsun tribi var ya insanların, hani onu yıktı yani biraz daha, çünkü çok zayıfken de adam kendini kabul ettirdi hani bu şeyler.
Gibisinden aynen onu yıktı abi adam. Abi şu an zaten kanal çok başarılı. Seni alnından öpüyorum Furkancığım.
Başarılı.
Gerçekten çok iyi bir başarı hikayem var.
Aynen.
İnşallah çok daha iyi olursun. Her yere saldırdın, ekipman satıyorsun, işte kahve satıyorsun.
Aynen.
Bırak birader biraz piyasayı, biraz biz de ne alalım.
Hayat Okulu var bir de mesela, Hayat Okulu diye bir kanalda herhalde o sunuculuk yapıyor Ertan Balaban'la birlikte. O videoları da o şey kan kafes dövüşçüsü diye biliyorum ama emin değilim.
Ertan Balaban güreşçi değil mi abi? Ha.
O adamla birlikte bir konsept yapıyorlar şimdi. Orası da güzel gidiyor.
Ben onu takip etmiyorum.
Hatta eğer ki üzerine düşerse fitness kanalının üzerine çıkacağından da eminim.
Abi şey vardı kanka, bir onların yanında çocuk vardı. Başlarındaki çocuk ne oldu abi?
Ha. Kanka o muhtemelen ben onu ilk başlardaki videolarda görüyordum.
Biliyor musun? Hani o çocuk kayboldu. Bilen arkadaşlar yoruma yazsın abi.
Aynen, daha sonra hiç video çekmediler. Onun sebebini de zaten hiç bilmiyorum valla. Bilen birisi varsa aşağıya yazabilir. Gelelim <laughs> Ege Fitness'a.
Abi bu çocuk deli.
Hey dostlarım, Azrail'den full onaylı, cehennemden de yeni çıkmış. Hey hey hey, what's up Instagram Önder Fitness back with action is all business. Hey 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 hey, what's up Instagram Önder Fitness back.
Ailenin delisi ya.
<laughs> Aynen.
What's up man deyip İngilizce olarak videonun ilk 3 dakikası İngilizce bilmiyorsan izleme abi.
Aynen.
İyi bir İngilizceyle giriyor ama müthiş bir enerjiyle giriyor.
<laughs> Aynen.
Tamamen çıkarıyor.
Güzel gidiyor.
Onun taklitleri falan da var. Çok yapan bir çocuk vardı.
Ha, bir tane çocuk çıktı, onu koyacağım şimdi kanka.
<laughs> Ama onun yanı sıra pandemi döneminde de olsun, öncesinde de olsun çok güzel 10 dakikalık 20 dakikalık egzersiz videoları var. İyi karın kası antrenmanları var, bacak antrenmanları, kol antrenmanları var.
Aynen.
Ya zaten bu adamı herkes tanıyor abi. Muhabbet edelim.
Ha en son 60 kanka işte Ukraynalı kız her yerimi elledi falan. Yani dediğim gibi kanal biraz daha pornofa doğru dönüyor. O açıdan.
Abi yani tabii onun tercihi bizi.
Ama yakışıyor kanka adama şimdi hani yapıyor yani, onu da bir şey diyemeyiz.
Abi başarılı bir şekilde yapıyor.
Aynen. Gene efendi adamlardan devam edelim. Berkay Türkkan var mesela.
Abi Berkay gerçekten hani izlediğim zaman abi arkadaş olmak istiyorum.
Mütevazi bir adam.
Çok efendi, çok güzel anlatıyor.
Aynen. Düzgün bir adam.
Yani isterim öyle bir arkadaşım olsun. Kardeşim duyuyorsan bir yerden ekleşelim.
Aynen.
<laughs> Ben sana Instagram'da ekleşelim ama arkadaş olmak isterim.
Arkadaş olalım.
Her konu hakkında güzel bilgileri var. Sade anlatım var. Güzel egzersizler paylaşıyor. Karın kaslarını çok beğeniyorum. Yani bu benim gibi birçok insan var seni beğenen. İnşallah her şey senin için daha güzel olur.
Savaş Cebeci var kanka. Eskilerden gene.
Ona geçmeden Shredded Brothers.
Ha Shredded Brothers var diyelim. Shredded.
Shredded Brothers çok fazla böyle antrenman veya bilgi videolarını izlemedim. Ama açtığım zaman şeyi çok seviyorum.
Aynen.
Çok tatlı konuşuyorlar. Doğal adamlar.
Doğal yani evet. Şey bir de bu kadar popüler olmasının sebebi bütün hani ünlü YouTuber'larla videolar yaptılar, içerikler yaptılar.
O bir de şey abi mesela Komik adamlar. Orada büyük abilerim var Resul.
Resul.
Mesela küçük bir şey anlatıyor. Diyor ki biceps böyle olur. Bana çevir diyor.
Aynen.
Sürekli o konuşuyor falan. Birinde bana benzetiyorlar abi, alakam yok ya.
Ya Yahya'yı benzetiyorlar kanka.
Yani alakam yok beyler, benziyor muyum? Yorumlara yazabilirsiniz.
Resul var, Yahya var, bir tane ha Rejo var, Rejo.
Reco, Reco.
Aynen. <laughs>
<laughs> Şimdi kim var? Savaşa mı geldik?
Savaş Cebeci diyebiliriz.
Abi yani ben bu adamın 7-8 sene önceki videolarını izledim. Fiziği çok iyi değil mi?
Aynen.
Çok güzel bir fiziği vardı.
Çok bir anda bir şey oldu adama ya.
Abi bir anda değil yani. Yıllarca bu hayvan gibi. Bir de mesela video çekiyor abi.
Aynen.
Kamera burada, kolu böyle koyuyor. Yani kolundan göremiyoruz adamı.
Aynen.
Yani biraz daha
Kolda hile hurda yok.
ya bizim haddimize değil de mesela o bana biraz antipatik mi diyorlar? Yani biraz itici geliyor abi.
Ha bir tane daha videosu var. Hani benim kolum var, benim kolum böyle var.
Ama çok ama hani biraz ne çektiği hakkında dağıldı.
<laughs> Aynen.
Psikolojik olarak ne durumda bilmiyorum ama inanılmaz bilgili.
Aynen.
Çok her konuda bilgisi var oğlum. Bir ara geçen
Var var konuşuyor.
Mastürbasyon ve testosteron.
işte aynen şey var.
Bilimsel konuşuyor aynen.
Türkiye'de işte para kazanmak falanla ilgili. Instagram'da her yere düşmüş abi.
Ha aynen aynen. Şimdi şöyle Savaş Cebeci biraz daha lifestyle videoları çekiyor. Bence çektiği zaten bakarsan fitness videolarından daha çok izleniyor hayatıyla ilgili.
Abi zaten bence insanlar
Ya Amerika'da yaşayan hani görmüş geçirmiş bir sürü kadınla herhalde birlikte olmuş bir adam. Çünkü çok da fazla kadınlarla ilgili videoları var. İşte tecrübelerini de paylaşıyor.
tecrübelerini paylaşıyor. Bu birader fazla birlikte olmaktan mı acaba olmamaktan hani dile mi vuruyor?
Güzel bence hocam. <laughs> Bilmiyorum artık o kadarını da bilemeyiz.
Ama yani Savaş hocam önceden çok çok daha iyiydim bence fiziğin. Şimdi abi bildiğin bir hayvan gibisin ya.
Aynen.
Böyle hani çok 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 iri duruyorsun. Çok yağlı duruyorsun bence.
Hocam bence direkt lifestyle videoları çekmeye devam edebilirsin. Hani fitness'ı boş ver diyebilirim. <laughs> Yani lifestyle videoları daha eğlenceli.
Öyle deme oğlum, adam fitness konusunda çok çok iyi şeyler de yaptı yani.
Gene Savaş Cebeci demişken Cenk Hoca'yı atlamayalım. Şimdi Savaş Cebeci demişken Cenk Hoca'yı atlamayalım.
Abi Cenk Hoca farklı bir karakter. Yani mesela ben onu şeyden tanıdım.
Aykırı.
Aykırı şeyde Survivor'da Taner Kıbrıslı. Hani o Kıbrıslıların konuşması zaten çok sempatik adamlar.
Aynen. Çok.
Cenk Hoca'yı da oradan tanıdım. Açtım birkaç videosunu izledim. O ara çok hacimli değilim. Gerçi şimdi de çok hacimli değilim de daha inceydim.
Aynen.
İstiyordum ki çok iyi karın kasım olsun bari. Hani çok iri değilim. Bir gün Cenk Hoca'nın karın kası videosunu açtım. Böyle diyor.
Demek karın kas istersiniz ha? Çok güzel.
Nasıl sana karın kası? Hani Cenk Hoca'nın şeyi var abi, hani eğlenmek amaçlı izliyorsanız kesinlikle Cenk Hoca izlenir.
Aynen.
Sen daha çok izliyorsun bu arada.
Ben çok izliyorum Cenk Hoca'yı. Bütün videolarını neredeyse izlemişimdir öyle söyleyeyim. Adam filtresiz konuşuyor yani. Ağzına ne gelirse açıyor kamerayı hiç kesmiyor. Ana avrat aynen, direkt düzlüyor da şey de yapıyor.
Zınk zınk. <laughs>
Sadece çok Cenk Hoca duygusal geliyor bana.
Öyle mi?
Çok duygusal.
Bu arada Mustafa harbi sabah geliyorum izliyor, akşam yatıyorum izliyor, her zaman izliyor.
Ben çok izliyorum. Ya bana çok eğlenceli geliyor yani öyle söyleyeyim.
Tanışmak ister misin?
Tanışmak isterim kanka. Belki video yaparız kendisiyle. Ama sen bir sohbet videosu olabilir yani.
Gerçekten bir şey söyleyeyim, Cenk Hoca bir de o da mesela Savaş Hoca gibi her konu hakkında tecrübeli adam ya. Kaç yaşında, çok yaşı da var da.
Vardır ya. 45-50 o civarı.
Sağlam bir yer, belki daha gençtir, neyse.
Daha <laughs> hiç bilmiyorum kanka.
<laughs>
Ama Cenk Hoca'yı seviyoruz diyebilirim.
Ben de seviyorum, izliyorum hani gülüyorum ona.
Özellikle Instagram'da çok popüler oldu. Yani çoğu şeyler karşıma çıkıyor aynen.
Kanka ama şey gibi adam zaten başlı başına bir karakter. Konuşuyor yani, söylediği her şey komik yani.
Aynen.
Bir de kendi tarzıyla anlatıyor her şeyi.
Yani kendisi gibi.
Farklı bir tarz.
Eskilerden itibaren yapmaya başlayan Baran Kalaycı var mesela.
Abi bu çocuğun omuzlarına bayılıyorum yani. Bayılıyorum derken arkadaşlar omuz genetiği çok iyi.
Aynen. Fiziği çok düzgün.
Çok iyi. Zaten iyi yarışma yaptı. Yarışmalarda dereceleri var.
Aynen.
Kendi ismi var.
Tabii.
<coughs> YouTube'daki videolarında da bilgi verici videolar.
Başarılı yani. Aynen.
Başarılı bir adam. Ama şu son zamanlarda o da vlog falan yapıyor.
Çok güncel değil.
Çok yapıyor. Yarışma. Onlar biraz da aynen yarışma tarzı giden adamlar.
Çok video atmıyor.
Yarışmayla ilgili şeyler çok paylaşıyorlar.
Aynen aynen. Hı hı.
Samimi bir adam. Seviyorum.
Fast Effect var.
Bunlar işte Baran'ın bir sonraki versiyonu, jenerasyonu.
Jenerasyon, daha sonraki jenerasyonlardan.
Bilmiyorum, bizden küçükler sanırım da abi o küçük kısa, biraz daha kısa olan çok iyi vücudu var. Ve bence hani vücut geliştirmeyi Türkiye'de iyi temsil edecek
Aynen, fiziği çok düzgün. Ya şey iyi sporculardan birisi olabilir yani.
iyi sporculardan bir tanesi olabilirler, olmuşlardır hatta. Pro kart falan kovalıyordu. Geçen Serdar Hoca'yla Aktolga'yla hani videolarını gördüm.
Aynen, videoları var.
Kardeşim inşallah bizi en güzel şekilde temsil edersin. İstediğin her şey güzel olur. Bunların da videolarını izliyorum. Şey yapıyorlar, dumbbell'la evde falan antrenman videoları da var.
Aynen. Zaten aynen güzel videolar çekiyorlar. Zaten Serdar Aktolga dedin. Serdar Aktolga'yı.
Ya kanka şimdi bu adam hakkında hani bu adamın hakkında bizim yorum yapmamız çok da hani sen olumlu yorumlar söyle, bizim cürmümüz değil abi.
Aha, şey
Bu adamlar bizi aşan adamlar.
aynen.
Serdar Aktolga dediğin adam kendi jenerasyonunun en iyi temsilcilerinden vücut geliştirmeden ve hala öyle devam ediyor. İşte bu Baran dediğimiz, Fast Effect dediğimiz buradaki arkadaşlarımıza çok yol gösteren bir adam.
Aynen.
Baran'ı bilmiyorum da diğerlerine, gerçi onunla da antrenman yaptı herhalde.
Tabii tabii. Hepsi tanışıyorlar.
Tecrübelerini paylaşımcı bir adam sanırım. Çünkü herkes de video çekiyor, paylaşım yapıyor.
Aynen Serdar Aktolga.
Yani umarım tanınıyor zaten, daha da çok tanınır.
Biraz daha söylediği kelimeler çok fame oldu. İşte sen falan hani o adamın her söylediği cümleye bir tane kanal açmışlar.
Tam bir topsun Emre.
Hani yani o biraz daha aslında adamın popülerliğini getirdi.
Ya evet, çünkü popüler oldu. Serdar Hoca zaten hani dediğim gibi bizim yorum yapabileceğimiz bir adam değil.
Tabii.
Takip etmeyen arkadaşlarımız vardı belki. Vücut geliştirmeyi çok doğrudan takip etmeyen genel olarak bizim hani sporu seven insanlar vardır.
Aynen.
Bilmiyorlarsa Serdar Hoca'ya bir bakmanızda kesinlikle fayda var.
Gokalaf var kanka.
Abi bu herifte bir şey var. Bu herif çok başarılısın. Devam et.
Aynen.
Vlog falan çekiyor.
Şu anda o da herhalde bir yarışmaya hazırlanıyor.
Bu da samimi çocuk ama.
Ya o da hani kanka hani bilgi veriyor vesaire. Vlog çekiyor.
Vlog çekiyor. Onunki böyle şey gibi değil ama genel yani her şeyi anlatıyor hayatında.
Aynen.
Yediği, içti, sıçtı.
Aynen. BG Bodybuilding var kanka.
Ha o kim biliyor musun kanka? Bu Gakalof'un Hocası gibi bir adam bu çocuk.
Aynen.
Abi adını unuttum.
Ben de tam bilmiyorum.
BG Bodybuilding. Bu çocuk hakikaten kendi değerini görmeyen adamlardan.
Aynen.
Bizim gibi bu da. Abi bu çocuğu takip edin bak. Bu çocuk tıp öğrencisi herhalde bir şey.
Aynen.
Öyle de bir şey var.
Hiç bilmiyorum kanka ben de tamam.
Bu çocuk abi steroid hakkında da bilgi veriyor. Antrenman hakkında da bilgi veriyor.
Aynen.
Bu Gakalaf'ın öyle hocası gibi var hani böyle abi diyor sürekli beraber yol gösterici.
Birlikte videoları var yani. Ya belki bilgi paylaşımına girmişlerdir.
Abi bu çocuğu bak bu çocuğu takip edin. Bu çocuğu da seviyorum. Yani ilk videolarında o da biraz böyle konuşurken şey ama şimdi atmış.
Şey var kanka, Ağır Sağlam'ın eskiden video çekiyorlardı.
İyi bilgisi var.
Makine Talha. Şu anda kendisi bir videolar falan çekiyor. Tanıyor musun sen onu?
Kanka ben makine tavlayı çok fazla izlemedim ya.
Ha.
Powerlifter o değil mi?
Ya öyle biliyorum ama tam ben de bilmiyorum.
Yani onun kanalıyla ilgili yorum yapamam çünkü çok izlemedim.
Ağır Sağlam'da görmüştüm. O zaman Burak Yılmaz diye bir kanal var.
Abi bu adam, bak bu çocuk da güzel videolar yapıyor, üretiyor.
Aynen.
Son zamanlarda o da izlenmesini artmak için farklı şeyler denedi ama isim olarak kaybediyorum be abi. Ben geçen Burak Yılmaz yazdım mesela. Hani o Lille'de kulübede ana bacı küfür ediyor hocaya, hoca onu çıkardı. Hani isim olarak kötü bir isimle girdi.
Aynen.
Yani adını değiştiremem ama hep bir Burak Yılmaz denildiği zaman o futbolcu akla gelecek.
Yani evet. Belki onun gölgesi altında kalmıştır.
Bence keşke böyle farklı bir şey ismiyle açsa daha iyi olabilirdi.
Kenzo Karagöz var.
Abi Kenzo şöyle söyleyeyim, ya parantez açılası bir adam.
En eskilerden.
Çünkü bu da çok eskiden bu işi yapıp müthiş motivasyon veren bir adamdı. Özenerek izlediğim bir adamdı. Fiziği çok iyiydi.
İlklerden de yani.
Almanya'dan mı Avustralya'dan mı bir yerden
İki, aynen öyle bir şivesi var ama yurt dışından çektiği kesin.
yurt dışından çekiyordu. İyi bilgiler de veriyordu. Yani çok özenerek izliyordum.
Şu an şu an Singapur'dayım zaten. Evli falanmış yani hayatını kurmuş.
Ya ben işte ona çok üzüldüm. Geçen gördüm abi. Çocuk çok iyiydi. Şimdi fıçıya dönmüş. Fiziği falan da değişmiş. Başka işler kovalıyor. Eski videoları gerçekten sizin motivasyon zaten çok hırslı bir adamdı sanırım.
Aynen. Ya ben şunu anlamıyorum. Çok hırslı girdi hani olaya. O yaşlarda mesela çok hırslıydı. İşte adam sadece antrenman yapıyordu, her şeyi anlatıyordu, yemek yiyordu. O yaşta o bilgisi vardı.
Abi acaba şey mi mesela YouTube'da o zaman belki hani gelir olarak hani çok az gelirler kazanıyorlardı.
Sonra ne oldu da birden bıraktı yani. Belki YouTube'da belki onun yaptığı dönemde para kazanma özelliği yoktu.
Yoktu. Belki genç ve fit de o yüzden bırakmış olabilir.
Belki hayatını finanse edebilmek için farklı bir işe girdi. Oradan soğudu vesaire olabilir ama o da çok başarılı biriydi.
Aynen.
Geçen Cenk Hoca ile olan canlı yayını izledim.
Yazık etti kendine abi. Fizik olarak.
Bob Gym var. Barış Okan Belocan.
Abi Barış Hoca'yı şöyle seviyorum. Yani bu da bizim haddimize değil böyle tarz adamlara yorum yapmak da. Barış Hoca abi dünya sikine bir adam ya. Çok karizmatik bir adam.
Yani kendi çapında bir şey o öyle denmez. <laughs>
<laughs> Hani kendi çapında değil tabii ki de.
Yani onu demek istedim.
<laughs> Adam abi şey yani ben zaten kendi salonu var Bobçum İstanbul'da Nişantaşı'nda.
Yani aynen Nişantaşı'nda. Güzel bir yerde.
Onun yanı sıra abi çok böyle kasmıyor hiç, soğukkanlı bir adam gibi çok muhabbetini sabaha kadar dinlersin.
Aynen. Rahat bir adam. Aynen aynen.
Doğayla ilgili videolar çekiyor.
Doğal. Aynen vlogları falan var. Ben de izlemiştim bazıları.
Yani bence çok keyifli izliyorum.
Güzel izletebilirler.
Sürekli Barış Hoca'yı izliyorum. Yani İstanbul'a gidersem Gidiyorum yani, belki bir gün inşallah tanışma fırsatım olur. Onunla da çok tanışmak istiyorum.
İnşallah. Kanka gene efsanelerden Bilge Adam Reis var.
Ya abi bu adam hani çok popüler değil de mizah istiyorsanız izleyin abi.
<laughs>
Hani
Kanka ben ilk Testo'dan gördüm onu. Testo bir videosunda Bilge Adam videosu aynen paylaşmış.
Testo'yu da konuşalım aynen.
Orada görmüştüm. Sonra dedim bu adamı bir bakayım. Ya yani harbiden videolardan çıkamadım yani. Kanka adam tehlikeli.
Özgüven abi, müthiş bir özgüven.
Herkese sallıyor.
Bir de şey,
Baya hani herkese dümdüz gidiyor yani.
bir de videolar abi türküyle falan giriyor. Müthiş bir özgüven abi.
Ya
Salonu falan var. Ya kendi abi adam.
kendi tarzı diyelim kanka, ne diyelim ya.
<laughs> Şeye gelelim abi.
Ha Testo Taylan diyelim.
Baba bu adam da bak son zamanların en akıllı, fark yaratan adamı.
Farklı farklı bir şey yaptı.
Abi farklı bir şey yap. Çok akıllı bir adam. Muhteşem bir mizah anlayışıyla çoğu kanalı değil, en çok izlenen adamlardan bir tanesi. Her gün televizyonda Beypazarı, Beypazarı diye.
Testo aynen. Beypazarı Beypazarı diye diye. <laughs>
Kardeşim sürekli Beypazarı içiyorum. Merak etme.
Aynen.
İşte
Bak Testo'yu ben başarılı buluyorum. Testo'nun mesela görüntü kalitesi olsun mesela ulan diyorum bu neyle çekiyor? Hesap makinesiyle mi çekiyor bu adam falan. Ama o videolar 10 dakika mesela bir şekilde kendini izletiyor. Çok iyi kurgu yapıyor.
abi mizah, mizah, iyi mizah.
İyi kara mizah yapıyor. Güzel birleştiriyor videoları. O yüzden uğraşıyor da yani. Hoşuma gidiyor.
Bir de küçükmüş biraz daha. Ben daha büyük sanıyordum.
Valla Testo geçen Kadir Hoca'nın videosunu izledim işte. 22 yaşındaymış. Kardeşim kendine ne yapıyorsun ya? Vallahi 22 yaşında nasıl böyle gözükebiliyorsun? 30 yaşında gibi çok çok büyük gözüküyor yani.
1, 30, biz benden büyük gözüküyor mesela. Ben 28 yaşındayım, benden büyük gözüküyor. Abi valla bence Testo Taylan Beypazarı'yla anlaşıp proteinli soda bile çıkarabilir.
Bence başarılı yani. Ha, yapılmayan bir şey yaptı. Aynen. Aynen.
Seviyoruz, izliyoruz, gülüyoruz abi. Testo Taylan'ı da izliyoruz. Zaten herkes izliyordur.
Ha kanka fit cevap var.
Cevap bak bunda şöyle bir şey.
Aynen.
Bu adam YouTube'da her konu hakkında video çekmiş fitness'la alakalı.
Aynen.
Bu konudan çok başarılı biliyorum. Sürekli aktif olarak atmaya gidiyor. Sadece abi biraz dış görünüş, o sakal makal biraz hani farklı şeyleri anımsatabilir insanlara. Hani dış görünüşle insanları yargılamayalım.
Aynen.
Bir de sürekli bulk'ta galiba ya da bir sorunu mu var demiştin sen.
<laughs> Sürekli bak.
Anlatmıştın.
Kanka adam sakatlık geçirmiş.
Çünkü eski fotoğrafı çok iyi.
Eski fiziği çok iyi. Dergiler için falan poz veren bir adammış zaten o dönemde.
Aynen.
Ama ciddi bir sakatlık geçirmiş. Isınmadan antrenman yapmış herhalde. Göğsü yırtılmış. Ondan sonra da kortizon ilaçları kullanmış.
Abi ısınmadan değildir o adam.
Ya belki çok ağır ağırlık basmaya çalışmıştır, bilmiyorum.
Olabilir. Mesela 10 dakikalık videosu var.
Aha.
İlk 3 dakika online eğitim dinliyoruz abi. Böyle olur, şöyle olur. <laughs> Kral, seni zaten tanıyorlar. Senin zaten belli bir ismin var.
Aynen.
Her videonun başına koyma be şu 3 dakika, ilk 3 dakika online eğitim.
Yani kanka orayı millet zaten ilerletip geçiyordur yani.
Hani şey gibi oluyor, hani zorla bir şey satmak istermişin gibi oluyor. Bence hoş değil. Ya bunlar bizim düşüncelerimiz tabii, hani genelleme yapmayalım.
Adamın da ekmek kapısıdır. Aynen. Aynen. Onun dışında o da sonuçta istikrarlı olarak içerik üreten bir arkadaşımız yani.
Süper. Hiç hala durmuyor.
İşte gelelim en sona bombayı bıraktık.
Baba burada mehter ver lütfen.
Büyük boss.
Size bir şey söylüyorum. Bu adam abi gerçekten izleyin ve gerçekten patlayacak bir adam bence.
Kesinlikle izleyin abi. An meselesi.
Yani gülmek istiyorsanız spor ve mizahın buluştuğu bir adam, Testo gibi düşünün. Testo bunu sürekli edit yaparak ve bu adam kameranın karşısında oturduğu zaman kendi zaten mizah.
Adamın kendi komedi ya. Adam ses tonu bile komik geliyor.
Abi Kadir Hoca ya. Yani kesinlikle onun bırak, yani zaten şu an çok izleniyor ama takipçi falan az, yeni giriş yaptı.
Ve aynen.
2 ay falan oldu olmadı.
Kendisi Ronnie Coleman ve Jay Cutler, Arnold Schwarzenegger hepsinin hocası bu arada.
Hocası var.
Hani tanımıyorsanız
Baktım Ronnie Coleman da takılıyor falan. Tercüman aracına dedim ya bu lavuk ne yapıyor dedim ya. Hareketlerin hepsini yanlış yapıyor dedim, tamam mı? Dediler ya adam Mr. Olympia ya dedim ne sikim olursa olsun orası çocuğu. Sonuçta biz de Türkiye'den geldik. Bu işin ilmini almış bir insanız yani.
tanıyın arkadaşlar.
Tanıyın bir de şeyde. <laughs> O Erzurumlu Dadaş'la bir tane muhteşem bir hikayesi var. Kesinlikle izleyin.
Onu kesin izleyin.
Kadir Hoca ile videoda çekmek istiyoruz. İnşallah çekeceğiz. Yani
İşte nasip olursa bir 20 gün sonra falan Kadir Hoca ile güzel bir video atacağız. Kendisi zaten şu an patlamaya hazır bir bomba gibi. Çok komik.
abi kesin izlenir ya. Bu adam kesin izlenir yani.
İzleyebilirsiniz.
Bu adam eğer bu şekilde video atmaya devam ederse çok seviyoruz. Severek izliyoruz. Kadir Hocam seni sürekli izliyorum.
Atakan'a da selam söylüyoruz buradan.
Aynen, Atakan'a da selam. İki lavuk kardeşin.
Geleceğiz bir gün.
<laughs> Geleceğiz, sana spor yapacağız.
Evet.
Kaldı mı bunun dışında böyle?
Şimdi bu saydığımız isimlerin çoğuyla biz video yapmak isteriz. Belki ilerleyen zamanlarda karşılaşırız, yaparız.
Ya tabii bizi kabul ederlerse olur. Biz de hani 85 bin falan olacağız herhalde bugün itibariyle.
Aynen. Aynen, inşallah 100 bine doğru gidiyoruz yavaştan.
İnşallah 100 bine doğru gideriz. Elimizden geldiği kadar yani bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyoruz.
Aynen, birinin kalbini kırdıysak tekrardan kusura bakmasın arkadaşlar.
Hani özür dileriz. Hani bir kusurumuz olsa affola.
Bu listede atladığımız birisi varsa hani bunu da inceleyebilirsiniz dedin. Aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu kadar.
Bu kadar. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Kanal Alfa herkese iyi sporlar diler arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.